Demiştir. O zaman İstanbul'da olmalı. Bunca zaman aynı şehirdeydik, öyle mi? Belki bir yerde karşılaşmışızdır. Ama kızım olduğunu bilmeden geçip gitmişimdir. Ne acı. Mutlu muydu bari? Gülüyor muydu yüzü?
Çok mutluydu Canan.
Bana benziyor mu?
Evet. Aslında çok. Şimdi sen sorunca bunu daha iyi anladım. Daha doğrusu yeni fark ettim. Çok güzel bir kız. Tıpkı senin gibi.
O zaman daha ne duruyoruz? Gidip alalım hemen.
O kadar basit değil Canan.
Gel.
Beni çağırtmışsınız öğretmenim.
Evet Elif, bir ziyaretçim var.
Aa, Reknas teyze.
Elifciğim, dersini böldüm ama seninle acilen konuşmam gerek.
Allah Allah. Bu kadar acil olan nedir böyle? Birine kötü bir şey olmadı değil mi?
Yok yok korkma. Ama sana söylemek istediğim çok önemli bir şey var.
Bence durum gayet basit. Kızım benden çalındı ve onu şimdi geri alacağım.
Senin için öyle. Ama bir de onların açısından bak duruma.
Kimlerin?
Ona evlatlık alanların. Onun çalınmış bir çocuk olduğunu bilmiyorlardı belki de. Belki reddedilmiş bir bebek sandılar ve...
Sen, sen ne anlatıyorsun Selim? Ne demek oluyor bunlar? Sen kimin tarafındasın?
Ben... Ben sadece...
Reknas sahipsiz bir çanta gibi bir bebek getiriyor ve onlar da hiç sorgulamadan kabul ediyorlar bu hediyeyi. Onlar da Reknas kadar suçlu.
Haklısın.
Hıh. Ailesi kimdir, nedir? Araştırma zahmetine bile girmemişler.
Belki... Belki çocuk özlemiyle yanıp tutuşmuşlardır.
Ya ben? Ben yanıp tutuşmadım mı? Yıllarca sokaklarda bebeğini kucağına almış anneleri gördükçe içim kanamadı mı Selim? Böyle acı bir olaydan sonra beni hayata bağlayan tek şey o çocuktu. Şimdi de öyle.
Kusura bakma Selim. Sanki sorumlusu senmişsin gibi yüklendim sana.
Önemli değil.
Daha fazla beklemeyelim ne olur. Hadi götür beni artık.
Birdenbire mi çıkacaksın karşısına? Sen aslında sandığın kişi değilsin. Anne baba bildiklerinde yalancının teki mi diyeceksin öylece?
Bilmem. Bunu hiç düşünmedim. Ben sadece...
Biraz sabırlı ol. Dikkatli ve de. O daha çok genç. Böyle bir haberin onu nasıl sarsabileceğini düşünelim önce. Bütün dünyası yıkılacak belki birden. Seni öğrendiğinde gerçekleri, annesi sandığı kişinin gerçek annesi olmadığını...
Ama eninde sonunda öğrenecek.
Gencecik bir kız hayatının tüm gerçekleriyle bir anda yüzleşmeli mi Canan?
Efendim?
Selim'le konuştun mu?
Ee, Elif'le beraberim ben şimdi. Tamam, selamını söylerim. Eniştenin selamı var.
Kafanda hangi tilkiler dönüyor bilmiyorum ama bu işi halletmek nas. Kurtininde gibiyim burada.
Ee, tamam canım, görüşürüz.
Beni göz hapsinde tutmana gerek yok. Bir yere kaçacak değilim, merak etme.
Bana açıklayacağın şey neydi teyze?
Ee, böyle arabada olmaz. Bir yere oturalım, orada konuşuruz.
Çıkıyor musun?
Evet.
Bugün randevun ya da toplantın yok sanıyordum.
Çok önceden verilmiş bir sözüm vardı. Ben de şimdi hatırladım. Evde görüşürüz.
Ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum Selim. Kızımı ben terk etmedim. Olanları öğrendiğinde nefret edeceği kişi de ben değilim. Ailesi sandı o sahtekarlar. Söyleyeceklerim bittiyse daha fazla beklemek istemiyorum.
Son bir şey daha Canan. Kızına kavuştuğun gün intikam duygularını bir yana bırakabilecek misin?
Efendim?
Anne mi olacaksın yoksa intikam meleği mi? İkisi çok başka duygular Canan. Ve sen birini seçip karar vermelisin.
Bana karşı çok büyük günahlar işlendi. Bunların bedelinin ödenmesi lazım.
Kızını bulmuş olmak bile söndürmeyecek değil mi içindeki kini?
İstersen bir de teşekkür edeyim Şakir'e. Yaptıkları onca şeyden sonra zaten benim olan bir şeyi verdikleri için affedeyim hepsini.
Affetmeni istemiyorum. Sadece masum bir genç kızı böylesine nefret bataklığına çekmeni istemiyorum. O şimdiye kadar insanları severek, onlara güvenerek büyüdü. Kalbinde nefret değil, sevgi çiçekleri açtı hep. Şimdi o yüreğe kapkara bir toz bulutu mu serpeceksin?
Ama başıma gelenleri anlatmazsam onu terk ettiğimi sanır.
Anlatırsan da gencecik bir ruhu zehirlemiş olacaksın.
Kızıma kavuşmam onun dünyasını, umutlarını yıkmak pahasına mı olacak?
Hemen ben ne yapıyorum? Tüm söylediklerimi unut Canan. O senin kızın ve annesinin kim olduğunu bilmeye hakkı var. Sen şahane bir anne olacaksın. Alo?
Merhaba baba.
Neler oluyor? Sen derste değil misin Elif?
Öyleydim ama Renknaz teyzem müdüre çıkıp beni çağırmış. Bana söyleyeceği çok önemli bir şey varmış.
Ne söyledi sana?
Bir saniye konuşabilir miyim canım babanla? Sen de kendine bir tatlı seç büfeden.
Tamam.
Merhaba Selim.
Derhal kızımın yanından uzaklaş.
Dinle. Önce Canan'ın şüphelerini eniştenden tamamen uzaklaştıracaksın. Sonra da bizim üstümüze gelmesini engelleyeceksin. Yoksa kızına onu annesinden nasıl çaldığını ballandıra ballandıra anlatırım. Elif bir daha da yüzünü göstermez sana.
Sakın öyle bir şey yapma.
Yarım saat içinde yanımıza gel de ayrıntıları konuşalım burada. Bir kafede oturuyoruz. Tarif edeyim mi?
Hala nereye gideceğinizi söylemediniz hanımefendi.
Pardon. Ee, havalimanına gideceğiz.
Tabii efendim.
Sana yalvarıyorum. Gitmeden önce bir kez yüzünü göreyim.
Baba. Bedia gene onunla görüşmeye gidiyor.
Buluştukları zaman bana haber ver. Ben gelmeden de sakın bir şey yapma. Anladın mı?
Tamam baba.
Telefon konuşman bittiyse sorunun cevabını vereceğim Selim. Kızın mı intikam mı demiştin. Ben seçimimi yaptım.
Kızıl kahveydi bu şehir biz büyümeden önce. Her yanına mühür koyduk, aşıklar niceydi nice.